Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler ve de bol güneşler. Domateslerin tahtalarını çaktık, iplerini bağladık. İnşallah yakın zamanda mahsulümüzü alacağız. Hepsi çiçekte maşallah. Dökenler de var. İnşallah onlar da yakın zamanda meyveye dönecek. Dökmeyenler. Sabrettik, emek çektik. Alın teri döktük. Yakın zamanda karşılığını alır inşallah. Tarla işleri dedik. Biz onu yaptık. Maşallah ne güzel olmuşlar. Şu an küçük küçükler ama inşallah hepsi sulandıkça büyük büyük olacaklar. Aynı şuradakiler gibi. Neden biri büyük biri küçük derseniz, bahçeyi ektik, soğuk oldu. Havalar iyi gitmedi. Bahçeye inek girdi. Koyun girdi, kuzu girdi. O yüzden bir bayağı emeğimiz boşa gitti ama şimdiden sonra inşallah boşa gitmeyecek. Daha çok uğraşıyoruz, daha, daha çok çaba sarf ediyoruz. Neden köylülerin mahsulü pahalı derseniz, sebebi emeği fazla. Karşılığı çok fazla değil ama emeği çok fazla. Millet üretiyor ama o ürünler pazara kolay bir şekilde gelmiyor. O yüzden pahalı satmakta gayet haklılar. Kesinlikle sonuna kadar onları destekliyorum. Ha, ben pahalı mı satacağım? Allah verirse inşallah bir şekilde satacağız. Ucuz ya da pahalı. Bahçemiz oluyor inşallah. Fasulyeler pek iyi olmadı. Onlar da olacaktır inşallah. Onlar da da umudumuz var. Şu an suluyorum. Toprak çatlamış dipleri. Bugün kazıklarını çaktık, ipini bağladık. Sıra sulamada. Emeğimizin karşılığını inşallah alacağız.
Çiçekler. Bir tane domates görmüştüm ama bulamadım. Neyse. Çoğalınca tekrar çekeriz. Biz gördüksek siz de görürsünüz inşallah. Allah'ın izniyle çoğalacaktır. Ha, burada gübre var mı? Gübresiz. Tamamen doğru. Organik. Organik deneyelim dedim. Niyetimiz organikti. Sıfır gübre. Sadece çok az bir hayvan gübresiyle güvercin gübresi var. Güvercin gübresinin verimi yüksek. Kalitesi iyi dediler. O yüzden biz de güvercin gübresiyle az bir hayvan gübresini tercih ettik. Hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.